Kahve içmemiz bizim görevimiz. Geliriz, otururuz, konuşuruz ama bunu yapmadık. Yapmadığımız içindir ki e biz Ankara'da oturduk, nutuklar attık, dedik ki bize oy verin. E vermiyor vatandaş, niye versin ki? E gel bir dinle. Şimdi biz bu anlayışı, yani geçmişte kalan anlayışı çok gerilerde bıraktık. Gittiğim her yerde mutlaka sivil toplum örgütleriyle, kanaat önderleriyle, muhtarlarla özel bir toplantı yapıyorum. Bizden ne istiyorlar? Biz ne istiyoruz? Eksiğimiz, yanlışımız ne? Onu bize rahatlıkla ifade etmelerini isterim. Bizi daha iyi tanımalarını isterim. Üç alan siyasette kritiktir ve üç alan demokrasilerde siyasetin konusu olmaz. Üç alan. Bir, kimlik. Kimlik üzerinden siyaset olmaz. Herkesin bir kimliği var. Herkes kendi kimliğiyle şeref duyar. E ben anne babamı seçme hakkına sahip olamadığıma göre, sizler de anne ve babanızı seçme özgürlüğüne sahip olamadığınıza göre kimlik siyasetin konusu olmaz. Herkes annesiyle, babasıyla, soyuyla, sopuyla gurur duyar. İki, inanç siyasetin konusu olmaz. Kimin inançlı, kimin inançsız olduğunu kim bilir? Sadece Yüce Yaradan. Peygambere bile bu yetki verilmemiştir. Ama bir bakıyorsunuz, politikacı başlıyor konuşmaya, din iman edebiyatı yapıyor. Şunlar inançlı, şunlar inançsız, şunlar efendim dindar, şunlar dindar değildir diye bir sürü ayrımcılık. Şirktir aslında bu. Kimin inançlı olduğunu kim bilebilir? Kimin yüce Yaradan'a yakın olduğuna kim bilebilir? Dolayısıyla bu da siyasetin konusu olmaz. Üçüncüsü yaşam tarzı. Yaşam tarzı da siyasetin konusu olmamalı. Orada bizim kusurumuz var. Onu da rahatlıkla söyleyeyim. Biz bir ara kalktık, başörtüsünü getirdik, Türkiye'nin bir numaralı sorunu haline getirdik. Ya size ne kadının kılık kıyafetinden? Nasıl isterse giyinir. Sormamız gereken, o kadın evinde huzur var mı yok mu? Çoluk çocuğun işi var mı yok mu? Beyi işsiz mi değil mi? Kendisi çalışmak istiyor mu istemiyor mu? Çocuğu okula giderken iyi bir eğitim alıyor mu almıyor mu? Çocuğun karnı doyuyor mu doymuyor mu? Bunlar unutuldu, başka bir mecradan iş yürümeye başladı. Burada da bizim eksiğimiz ve kusurumuz var. Bunu da rahatlıkla söyleyebiliyorum zaten. Dolayısıyla bizim oturup yeniden Türkiye'nin sorunlarına çözüm üretmemiz lazım. Var olan yapı içerisinde bu sorun çözülmüyor. Tam tersine sorun giderek derinleşiyor. Sorun sadece kendi içimizde değil, bölgede de ciddi bir sorun alanı haline Türkiye gelmeye başladı. Buradan da Türkiye'nin çıkması lazım. Daha saygın, daha itibarlı, Komşularıyla hiçbir sorunu olmayan, kendi içinde barışık, tam tersine bölgenin en güçlü ülkesi Türkiye, Türkiye. Böyle bir tabloyu ortaya koymamız lazım. O nedenle bu toplantı sizin açınızdan bilmem ama benim açımdan değerli bir toplantıdır. Şunu, sözlerimi bitirirken şunu ifade etmek isterim. Zaman zaman bizi televizyonlarda izlemiş olabilirsiniz veya dur bakayım merak ediyorum ne söylüyor diye de düşüncenizin, hafızanızın bir yerinden geçmiş olabilir. Aklınıza gelen her soruyu rahatlıkla sorun. Ya acaba bu soruyu sorsak genel başkan üzülür mü? Niye üzüleyim ki? Siz soracaksınız, ben de cevap vereceğim. Ben hesap verme konumundayım çünkü. Neden? Siyasetçi vatandaşına hesap vermek zorundadır. Yani siyasetçi hesap sormaz. Hesabı soracak olan vatandaştır. Çünkü vergiyi veren vatandaş, seçen vatandaş, ne yaptığını arkadaş ben seni seçtim, ne yapıyorsun diye soru sorması gereken vatandaş. Yani bizde de siyaset tam tersi. Siyaset vatandaşa hesap soruyor. Tam tersi olması lazım. Demokrasilerde vatandaş siyasetçiye hesap sorar. Onu getiren, belli mevkiye, belli bir makama getiren vatandaştır. Dolayısıyla vatandaş soru sorma hakkına sahiptir. Bu nedenle C H P'nin bugünüyle, yarınıyla, öbür günüyle neyse aklınıza gelen soruları rahatlıkla sorabilirsiniz. İki, ya bu soruyu sorsak genel başkan üzülür mü? Hayır, niye üzüleyim? Tam tersine. Birbirimizi daha iyi tanımak zorundayız. Birbirimizi daha iyi tanımazsak olmaz zaten. Ön yargılardan arınmak zorundayız. Ön yargıyla hareket edildiği zaman doğruyu bulamayız. Doğruyu bulmak nedir? Ön yargılardan tamamen arınıp doğruyu, eğriyi oturup kendi zihin dünyamızda tartmaktır. Vicdanımıza ölçüp biçip tartmak ve doğruyu bulmaktır. Eğer doğruyu bulamazsak ve siz bundan zarar görürsünüz, hepimiz zarar görürüz. İş dünyası da zarar görür. Spor kulüplerinden tutun, evde engelli bir çocuğuna, evladına bakan anneye kadar herkes zarar görür bundan. Demek ki buradan da arınmamız gerekiyor. Doğruyu bulmamız lazım. Siyaseti doğru bir zemine oturtmamız lazım. Siyaset doğru bir zemine oturmadığı zaman her zaman sorun giderek büyür ve kangrenleşir. Ama sözlerimi bitirirken şunu da ifade edeyim. Rahatlıkla her türlü soruyu sorun dedim. Ya bu soru da sorulur mu? Evet sorulur. Niye sorulmasın? Ama bir şeyden emin olmanızı isterim. Her sorunuza büyük bir samimiyetle cevap vereceğim. Öyle klasik politikacılar gibi yok alttan çevireyim, üstten çevireyim, nasıl atlatırız bu soruyu? Değil öyle.
Madem ki oturacağız, madem ki helalleşeceğiz, madem ki doğruları bir şekliyle bulacağız ve madem ki bu Türkiye hepimizin Türkiye'si, bayrak da hepimizin bayrağı, e madem ki bu bayrak, bu vatan daha güçlü olsun diyorsak o zaman birbirimize soracağız rahatlıkla. Eleştiri rahatlıkla eleştiri de soracaksınız. Ben de size büyük bir samimiyetle her sorunuza cevap vereceğim. Aramızda muhtar arkadaşlarım da var. Muhtar arkadaşlarıma şunu söyleyeyim kısaca. Muhtarları demokrasinin temel taşı olarak kabul eden bir anlayıştan geliyorum. Bu topraklarda yapılan ilk seçim bin sekiz yüz otuz yılında Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde yapılan bir muhtarlık seçimidir.